Son bölüme girdik. Artık son round diyelim. Ee, bugün haftayı artık kapatıyoruz. on dört Şubat Sevgililer Günü olduğunu bir kez daha vurgulayalım. Bir taraftan sevgililer hediye almaya devam ederken biz de finansal piyasalar efendim. Çok değerli konuklarımızı aktarmaya devam ediyoruz. Trakya Üniversitesi'nden öğretim üyesi Profesör Doktor Ayhan Aytaç hocamız da birazcık ülke hali, birazcık dünya hali diyeceğiz. Virüsün aslında tekstil sektörüne yansıması olur mu? E, cari işlemler dengesi, haftaya Merkez Bankası derken cebimizi ilgilendiren çok majör konular var ama biz bunu böyle hocamızla hap hap geçeceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Ee, Sevgililer Günü'yle başladınız. Biz de olaya iktisadi boyuttan bakalım. <laughs> Ee, Amerika Birleşik Devletleri bugün
Hiç duygusal bakanını görmedim. Bu ekonomistlerin işi gücü para hocam yani. Ne olacak sonra?
yanında yirmi yedi buçuk milyar dolarlık bir satış bekliyor Amerikan ekonomisi bugün.
Aha.
Ee, ciddi bir ivme biliyorsunuz, on bir on birde de daha önce e, AliExpress vesaire ciddi cirolar meydana getirmişti. Ee, güzel bir e, alım verin, ekonomiye can verin günü gibi geliyor bana artık.
Bir de alınmadığı zaman da tabii herkes e, önünde örnekler oluyor. İşte çiftler elinde işte çiçekler, ya şu gülle de gezmeyin, onu yapmayın. <laughs> Yolda çiftler geziyor ama şimdi olunca bak işte onlar aldı verdi ya da işte Instagram'da storyler vesaire.
Evet, tabii.
Böyle bir toplumsal olarak da hocam baskı noktasına geldik. Yani bir de artık sosyal medya baskısı var günümüzde.
Tabii. Aynı, aynı. Ee, yani resim de paylaşmasının sıkıntı oluyor.
Çok acayip o.
Elinizde çiçek varken öbüründe e, takı olduysa o da ayrı bir sıkıntı olabiliyor. E, ne diyelim, e, bütçeleri sarsmadan sevgiyi en saf haliyle vermek en güzeli olacaktır herhalde.
İşte bu Maslow'un hiyerarşi, e, ihtiyaçlar hiyerarşisi de bence değişti hocam iktisadi olarak.
Evet.
Orada sosyal medya bu piramidi alt üst etti. Ne dersiniz?
E, kesinlikle sosyal medya artık e, gerek harcama kalıplarını, gerek eğlence kalıplarını, gerek e, serbest yaşam kalıplarının hepsini regüle eden bir yapı. Eskiden e, televole kültürü var derdik mesela Türkiye'de. Artık öyle bir kavram kalmadı. Artık her şey sosyal medya.
Doğru.
E, sosyal medyada ne kadar popülerseniz e, gerek bilim alanında, gerek işte e, ekonomi alanında veya kendi sosyal alanınızda o kadar popüler olarak görüyorsunuz. E, bu da aslında tabii insani değerlerden biraz uzaklaşmayı da meydana getiriyor. Bir miktar dikkat etmek lazım.
Şimdi bu tüketimin de zaten hani en büyük noktası bu. Hani belki araştırılıyordur da bilmiyorum. Akademik olarak hiç yapıldı mı? Sosyal medyanın tüketim kalıpları üzerinde davranışlar hocam. Bakın güzel bir konu çıkardım. Bir, bir doktora öğrencinize yazdırırım bence varsa elinde.
Evet, evet çok. Özellikle e, pazarlama bölümü hocaları bu konuda çok çalışıyorlar.
Ha, çalışıyorlar mı? Süper.
E, tabii Instagram, Facebook veya işte diğer kanallar üzerinden satışın, e, özellikle de kadın E, girişimciler için ideal ve önerilen bir alan olarak ifade ediliyor. Çünkü biliyorsunuz e, gömlek almaya kalktığınızda veya pantolon almaya kalktığınızda e, internet sitesinde kadın ve erkek ayrımı var. E, kadın tarafına basınca üç bin altı yüz tane pantolon, erkek tarafına basınca yüz yirmi tane pantolon var. Yani e, çeşit ve pazar gücü açısından e, kadınlar özellikle bunda çok da.
Ama bu kadınların genel bence genetik yapısından kaynaklanıyor. Mesela benim için üstünüzdeki ceket e, mavi ise mavidir. Onun lacivertin ara tonu var vesaire var. Yani kadınlar o renk skalası da çok geniş.
Evet.
O yüzden hani o, e, o, o onlar öyle ve çok e, bu anlamda hem görsel zekaları hem de gerçekten çok zeki ve bilgili oldukları için bence kadınlar bu yönden.
Model skalası da çok geniş. Evet.
E, biz erkekler çok düz herhalde. Bizim için mavi, siyah ve kahverengi <laughs> gibi renkler varken onlar başka çalışıyor.
Evet. Evet. Bizde bir de yazlık, kışlık spor ayakkabısı var. Başka yok yani.
<laughs> Peki hocam, e, bu tüketim noktasında gençlere ne önermek istersiniz? Yani bizim ülkece biz hep bu orta gelir tuzağı vesaire konuşuyoruz. Tabii sevgililer gününde dileyen alsın, annesini alsın, babasını alsın. Mesela ben sabah söyledim, benim için benim en büyük sevgilim işte köpeğim.
Tabii tabii. Evet, tabii.
Ona siz de sağ olun.
Dalara ben de hediye getirdim bugün.
Edirne'den hediye getirmişsiniz, çok sağ olun. Şimdi herkes bir şey alabilir, bunda bir sıkıntı yok. Ama bu tüketim çılgınlığı ve böyle çok fazla tüketelim, çok fazla büyüyelim, bu sonsuza kadar gitmesi çok zor. Tasarrufu unutuyoruz gibi.
Şöyle, bizim bir Avrupa Birliği projemiz vardı. Oranın e, bir kick-off toplantısında slogan üret dediler. Ben şu sloganı üretmiştim. Hala da çok hoşuma gider. E, tük-, e, tüketen ol, tüketilen olma. Yani tüketirken kendini bitirme. Hediye alacaksın, bütçene göre alacaksın. Kalkıp onun gözüne gireyim diye e, on iki ayını, yirmi dört ayını veya işte hazır ihtiyaç kredileri de verilirken şöyle otuz altı kırk sekiz ayı e, bir yüzüğe yatırayım, bir broşa yatırayım derseniz bunun çok fazla rasyonel olduğunu düşünmüyoruz.
Çok riskli hocam. Şöyle sevgili terk etse o kredi ödemekle kalırsın.
E, evet, yirmi dört ay boyunca güzel anılar.
<laughs> yirmi dört ay bir yüzde gireceksin. Bir de kız ya da erkek terk edecek. Vallahi olan alanı olur. Yani o yüzden efendim krediyle eğer alıyorsanız hediye diyelim, sevgiliniz çok en azından on iki aylık bir vadeye yayılmış olur.
Tabii, tabii sözleşme yapmamız lazım.
Sepet çok geniş.
Yani şimdi evlilik sözleşmeleri de moda oldu ya, yani orada da sevgililik sözleşmesi eğer erken terk edilirse hediyelerin geri iadesi gibi. <laughs> Aa, bugüne yakışmadı tabii bu iadeler falan.
Evet. Aman kötü şeyler konuşmayalım.
Herkes birbirini çok sevsin, herkes sevdiğinin de değerini bilsin diyoruz.
Kesinlikle. Şimdi hocam bu Sevgililer Günü dosyasını kapatalım. Bunu aslında hiç konuşmayacaktık ama öyle laf lafı açı nereye geldik bilmiyorum.
Kapattık, evet. Evet.
Cari işlemler dengesi burada açıklandı.
Evet, açıklandı.
Açıklanan rakamda işte iki nokta sekiz milyar dolarlık artık açık verme dönemine girdik.
Evet.
Büyüyor muyuz ki açık veriyoruz? Neden açık verdik bu dönem hocam?
Bu aslında beklenen bir şey. Bizim Türkiye ekonomisinde büyümenin ithalata bağlı olduğu e, çok fazla sayıdaki çalışmalarla ortaya kondu aslında. Doğal olarak bir büyüme evresine girdik. İşte sanayi e, üretim rakamları falan da açıklandı. Gayet güzel rakamlar. E, bu büyümenin beraberinde de doğal olarak ithal girdi, aramalı bunların al-, alınması e, doğal Burada en önemli unsur ihracatın daha fazla artış yönünde bir etki gösterebilmesi lazım. Bunun da yeni piyasalar, yeni pazarlarla ancak ortaya çıkabileceğini söyleyebiliriz. Ee, doğal olarak şu anki cari açıkta, cari açık olarak ifade ettiğimiz rakamın oluşması beklenen bir unsur. Ve ilerleyen günlerde büyüme rakamlarımız yine yüksek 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 gelmeye başladıkça bu cari açıktaki artış da ona paralel olarak gidecektir diye düşünüyoruz.
Evet hocam, şimdi bakıldığında bu dönemde tabii bir taraftan da gözüm petrol fiyatlarında ve emtia cephesinde.
Hı hı.
Hani bu virüs endişesinden dolayı burada zayıf seyrediyor.
Evet, evet.
En azından çok böyle sert bir şekilde cari işlemler dengemizde açık derinleşmeyecek herhalde.
Yok, ben onu tabii tabii.
Petrol fiyatları zayıflıyor, bir avantaj mı?
Tabii ki e, geçtiğimiz yayında da söyledik. Emtia, emtia fiyatlarının ve petrol fiyatlarının düşüyor olması Türkiye gibi bu alanda dışa bağımlı bir ülke için oldukça ciddi bir maliyet e, avantajı olarak karşımıza çıkıyor. Ama bunun bir de diğer yönü var. Geleneksel üretim tarzlarını artık bizim biraz e, değiştirmemiz lazım. Yani biraz daha Ar GE'ye yönelik, biraz daha teknolojiye yönelik yeni ve rekabetçi ürünleri üretebiliyor olmamız lazım. E, bu sanayi büyüme rakamlarına baktığımda ben e, en fazla artışlardan bir tanesinin yıllık bazda e, yüksek teknoloji ürünlerinde olduğunu görüyorum. Bu Türkiye için çok ciddi bir avantaj gelecekte. E, geçtiğimiz günlerde yine sizin programınızda bir e-spor Hado yayınlandı.
Ha evet, doğru.
E, bu gelişecek olan sektörlerden bir tanesi. Bu tip sektörlerde biz ilk planda, ön planda yer aldığımızda gelecek dönemlerde bizim özellikle yüksek teknoloji ürünlerinden elde edeceğimiz kazançlar da çok daha fazla olacak.
Hocam bunun adı aslında şöyle söylüyorlar, tabii ki hani, e, siz çok iyi biliyorsunuz, yeni nesil teknolojiler.
Tabii.
Şimdi artık teknoloji üretmek, işte sabah e, sevgili ekonomist ve gazeteci e, Volkan Akı ile sohbet ettik ve kendisi teknoloji dünyasına çok yakın.
Hı hı.
Bir taraftan teknolojiyle ilgili çok iyi köşeleri var.
Evet, evet.
Diyor ki yani çamaşır makinesi ve buzdolabı üretmek teknolojik ürün ama bunlarla üretmekle de bir katma değer sağlayamıyorsunuz. Yeni nesil teknolojiler, işte Hado Spor'unda bildiğimiz yakan topunu, çocukken oynadığımız sporu bir gözlük takarak, dijital gözlükle birbirimize oynayabiliyoruz bir alanda aslında.
Tabii, tabii. Evet, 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 evet. Ve e, benim bildiğim kadarıyla o geliştirilebilir bir versiyon. Yani Game of Thrones da oynayabilirsiniz orada elinizde kılıçla vesaireyle onu da yapabilirsiniz.
Evet.
Benim de demek istediğim bu. Artık e, beyaz eşya üretiyoruz. Evet, çok güzel ama beyaz eşyadaki kâr marjınız çok sınırlı ve rekabet çok üst düzeyde. Doğal olarak sürekli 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 bir şeyleri yenilemeniz gerekiyor ama çok basit bir şey. E, cep telefonu oldu, kulaklık takmaya ihtiyaç duyduk. Kulaklıklar önce işte e, kordonlu, sonra kordonsuz, bluetooth'lu, en son işte e, sadece kulağınızın içine takılacak kadar, hatta gözükmeyecek kadar geliştirildi. Bunun daha sonra ve daha ileri versiyonları da ortaya çıkacak.
İlla.
Doğal olarak insanlar cep telefonu aldıkça bu ürünleri de talep edecek. Bizim bu tarz ürünleri yakalayabilmemiz gerekiyor. Sürekli pazarı olan, sürekli e, insanları alım yönünde cezbedecek, gençleri alım yönünde cezbedecek yeni ürünleri ortaya koyabilmek lazım. Cep telefonunun kâr marjı bellidir. Cep telefonu kılıfının kâr marjı bellidir. Cep telefonu kılıfı üretenler, cep telefonu üretenlerden yaklaşık on kat daha kâr elde ediyorlar.
Yani katma değer bu işte.
Evet.
Belki de şu önümdeki laptop e, birkaç yıl sonra olmayacak. Tamamen biz o yazılımı satın alacağız ve e, her filmlerde var ya, Amerikan filmlerinde değil mi hocam?
Tabii istediğimiz yerde böyle sanal gibi, evet.
Böyle dokunarak hepsi gelecek, gidecek falan. İşte hologram teknolojisi var gerçi de hani onunla ben böyle...
Var, ticari hale gelecektir.
E,
Yani muhakkak ticari hale gelecektir. Tabii bu beraberinde pek çok şeyi değiştirecek. Yine geçen yayınların birinde söylemiştik. yetmiş bine yakın geleneksel iş kaybolacak önümüzdeki yıllarda. Ama onun dört misli, beş misli yeni iş alanları ortaya çıkacak. İşte bu laptop kaybolduğunda fiziki anlamda alüminyuma olan talep de düşecek. Doğal olarak ham madde üzerindeki baskıları hafifleteceksiniz. Gelecek dünya o bizim filmlerde gördüğümüz dünyaya yaklaşıyor olacak.
mesela bu üç boyutlu grafikler ve artık aştı hologram teknolojisi, belki stüdyoda barkolar olmayacak. Teknik yönetmenimiz Erdinç de herhalde o teknolojiye uyum sağlayacak <laughs> şimdiden.
Evet, evet. Yani
Çünkü o onunla sistem ve yayın yönetecek. Belki hani rakamlar gelecek, hava durumunda yapıldı biliyorsunuz, artırılmış gerçeklikte.
tabii yapıldı yapıldı. Tabii çok var.
Hani bizim ekonomi kanallarında Türkiye'de nasip olması dileğiyle diyelim hocam. Bunlar çok görsel şölen.
İnşallah en yakın zamanda gelecek. Şöyle elimizde pıt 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 geçeceğiz grafikleri diye düşünüyorum.
<laughs> Şimdi e, sanayi üretim rakamı iyi geldi. Bu peki büyümenin öncü göstergesi olarak yorumlanabilir mi? Türkiye sizce ne kadar büyüyecek? Borsa da tabii bunu pozitif fiyatlıyor hocam.
Hı hı.
T L varlıkları açısından da çok kritik. Nasıl görüyorsunuz Türkiye'nin büyüme patikası?
Şöyle, e, sanayi üretim endeksleri e, öncü göstergeler niteliğindedir gelecekle ilgili. Bundan bizim iki tane temel beklentimiz çıkar. Bunlardan bir tanesi gelecek dönemde istihdamın iyileşeceği ki genç işsizlik oranında da bir yüzde bir buçukluk bir düşüş var, yüzde yirmi dört buçuğa kadar geldi. E, doğal olarak e, bir istihdam artışı, iki bununla beraber üretim artışı, üç hem istihdam artışı hem e, üretim artışı ile beraber milli gelirde de bir artış öngörümüz var. Yani pozitif, bizi pozitif bir dünyaya sürükleyecek. E, fiyatlar genel seviyesi anlamında da bizim öncü göstergemiz çekirdek enflasyon, o da sekiz nokta dokuz civarında. E, özel imalat sanayi fiyat artış endeksi. O da normal belirlenmiş enflasyona göre biraz daha e, aşağı yukarı e, ılımlı olarak gidiyor ama dikkat edilmesi gerektiğini söylüyor bize. Mevsimsel etkilerden arındırılmış enflasyon yüzde sekiz nokta dokuz çıkıyorsa gelecek dönemlerde bir artış eğilimi bekliyoruz. Zaten daha önce de ifade etmiştik. Bu kış şartları boyunca enflasyonda bir manşet enflasyon olarak bir yükseklik seyredebilir ama sonrasında bir düşüş eğilimi ortaya koyacağız. Doğal olarak E, maliyetlerimiz çok fazla artıyor.
Kışın neden böyle oluyor hocam manşet tarafında?
Yani harcama eğilimlerimiz, e, mevsim şartlarına göre gıda fiyatları değişiyor. E, enerji daha çok harcıyoruz ondan dolayı. Aydınlatma daha çok harcanıyor ondan dolayı. Doğal olarak ürünlere talebiniz arttıkça fiyatlarını yükseltici bir etkisi var.
Mesela vatandaş kendi enflasyonu nasıl hesaplayabilir hocam?
Kendi enflasyonuna herkes kendi cebine göre bakacak.
Çünkü bir tane hocam kendi hesabı.
Yani en çok neyi alıyoruz biz?
Hı hı.
Ee, aslında en fazla tartışmamız gereken konulardan bir tanesi bu. Evet, biz bir e, ana vitrin veriyoruz enflasyonla ilgili ama sonra diyoruz ki ya ben bunu hissetmiyorum. Niye hissetmiyorum? Fiyatlar düştü deniyor. Yüzde dokuz işte enflasyon, evet çok düşük bir oran yüzde dokuz. Niye hissetmiyorum? dört yüz yetmiş sekiz tane kalemin hepsini alıyor muyuz? Bir ona bakalım e, e, TÜİK'in hazırladığı. Benim en çok alışveriş yaptığım şeyler ne? Onların fiyatlarındaki değişimler ne? Mesela bugünlerde süt ve süt ürünleri can yakıcı hale geldi. Yani geçtiğimiz fiyatlarında ciddi bir artış var.
Neden hocam?
Ben de herhalde belli bir dönem gitmemişim, onu gösterdi.
Peynir çok pahalı hocam. Yani bir kalıp peynir almak, ben bilmiyorum e, yanlış mı görüyorum ama yetmiş liralar var, altmış peynirin kalitesine göre de değişiyor.
Peynir, tabii. Peynirin kalitesine göre değişiyor ama ben standart işte yirmi altı liraya aldım, kırk liraya çıkmış gibi düşünelim.
Yani yetmiş lira da peynire verip yemek istemiyorum açıkçası.
Süt fiyatlarında ciddi bir artış var. Bizde tarım ürünlerinin enflasyon etkisi de var zaten. Ee, geçtiğimiz enflasyon verilerinde bu etki biraz azaldı gibi gözüküyor ama e, bizim halkımızda daha çok beslenme kültürü üzerine harcama eğilimleri ortaya çıktığı için bunun enflasyon etkilerinin e, üzerinde daha fazla olacak. Bir de biz cebimizde neden hissedemiyoruz? Enflasyon açıklanan verileri bir önceki dönemi ifade ediyor. Bir yıl önce, iki yıl önceki o yüksek enflasyon oranlarının bizim gelirimizde meydana getirmiş olduğu tahribatı henüz biz ortadan kaldıramadık. Yani benim gelirim iki sene öncesine göre şu anda yüzde yüz artmadıysa şu anki enflasyonu benim hissedebilmem mümkün değil.
Şimdi o zaman hocam mesela vatandaş kendi, mesela benim ya bekar olduğum için aldığım ürünler belli. E, mutfağa giren şey belli.
Evet.
Çoğu zaman işte bu kadar düzenli bir hani eve giren çıkan sebze meyve vesaire olmuyor.
Hı hı.
Daha çok bu evliler ve işte ne bileyim bir şekilde yemeği pişen insanların e, çok daha fazla harcama kalemleri var.
Evet.
Benim belki harcama kalem elli ise e, işte evli çiftlerim yüz elli iki yüz çocuğa göre değişiyor.
Evet. Tabii tabii.
Şimdi o zaman herkes kendi enflasyon için bir kere en çok fazla almış olduğu manşet tarafını en çok etkileyecek ürünleri yazacak.
Tabii tabii.
Excel'e yazıyorsunuz efendim. Bir önceki yıla göre mi kıyaslasınlar, bir önceki çeyreğe göre mi hocam?
Bence gelirin, gelirine göre hesaplayacak.
Ne yapsınlar?
Yani ortaya artış oranı.
Yok yok, artış oranına. Ha.
Tabii önceki dönemlere göre hesaplamaları lazım. Bir de satın alma güçlerini ortaya koyabilmeleri için mevcut geliriyle geçen ay ne kadar alıyordu, bu ay ne kadar alabiliyor? En güzel bunu hesaplar, en rahat bunu hesaplar.
Oranlayacak.
Elimde iki bin liralık bir gelir var. Geçen sene, geçen ay ben on kilo et alıyordum. Bu ay dokuz nokta sekiz kilo alabiliyorum. Ha, o zaman reel gelirimde bir düşüş var. O zaman bir yerden kısmam lazım. Ya aldığım et miktarını kısacağım ya da işte yanına aldığım soğan, patates neyse bir yerden kısacağım. Aksi takdirde aynı tüketim kalıbını devam ettirirsek negatif bakiye olacak.
Evet.
Yani borçlanarak gitmek zorunda kalacağız.
Şimdi borçlanmamak için ya o tenceredeki yemeğin yemeği azaltacağız ama tenceredeki kaynayan yemeklerimiz azalmasın.
Çeşidini azaltacağız.
Bence patrondan zam istesinler. Patronlar da bunu vermeyeceğine göre ek iş mi olacak hocam?
Ha, ek işi keşke bulabilse herkes.
Evet.
O da orada da ciddi bir sıkıntı var. Her ne kadar kayıt dışı işsizlik yüzde otuz beşler civarında ifade ediliyorsa da kayıt dışını da tam olarak kayda alabilmek mümkün olmadığına göre bu rakamın daha fazla olduğunu inanıyorum ben. Netice itibarıyla e, insanlar mevcut gelirlerine göre, bizim atasözlerimiz aslında pek çok şey söylüyor. Ayağını yorganına göre uzat. Mevcut gelirini mevcut en top, en yüksekteki ihtiyaçlarına göre ayarlaması lazım. E, alta doğru indikçe gelir bitiyorsa onlardan da fedakarlık etmesi gerekiyor. İşte geçtiğimiz günlerde yine bir açıklama yapıldı. İhtiyaç kredileri çok fazla arttı. İşte e, enflasyonist baskı yapabilir. İnsanlar bunu tüketime harcıyor. Tüketim beraberinde ithal malları artıyor. Ama burada da şunu söyleyeyim ben. İhtiyaç kredilerindeki artışın büyük bir kısmı aslında yeniden yapılandırma.
Hı hı.
Doğal olarak yüksek faizle alınmış olan kredilerin düşük faizle e, swap edilmesi diyelim, değiştirilmesi neticesinde ortaya çıkan bir durum. Ama elbette ki ilave bir tüketici kredisi var. E, bu da bizim tüketicimizin ya da toplumumuzun tüketime ne kadar e, meyilli olduğunun da bir göstergesi.
Evet.
Bizim ekonomimizin aslında en güzel tarafı bu. Yine geçen de beraber konuşmuştuk. Nasıl bir krizden çabuk kalkabiliyoruz? Çünkü biz çok kriz yaşadık. doksan dört, işte doksan dokuz, iki bin bir, iki bin yedi, iki bin sekiz ve aynı zamanda dünyadaki diğerlerinin de, diğer krizlerinde hep etkilerini yaşadık. doksan yedi işte Güneydoğu Asya, doksan sekiz Rusya gibi. Doğal olarak bunların hepsini bir araya getirdiğimizde bizim çabucak ayağa kalkmamızda bu yüksek tüketim eğilimi, yüksek toparlanma eğilimi, iş adamlarının da keza aynı. Yani bizde işler biraz toparlanıyor olsa halkımız ve üreticilerimiz e, çok hızlı yol kat edebileceklerine ben inanıyorum.
Evet. Hocam dinamik.
Dinamik bir yapımız var.
Yani bu dinamizm hem iyi hem kötü.
Hem kötü.
Birazcık böyle e, çok da balık hafızalı olmamak lazım.
Kontrolsüzlüğü getiriyor. Tabii.
Çünkü e, hani ne yapalım? Bu, bu zor günler olabiliyor dünyada. Tasarrufu unutmamak lazım. Bu yüzden söylüyorum efendim.
Tabii.
Hani e, dünü unutmayalım, hemen elimiz bola geldiği zaman da harcama kaplarımızı değişmeyelim.
Tabii.
Mesela böylesi günlerde sevgili Özlem Denizmen'le zamanında bir program yapma fırsatım olmuştu.
Hı hı.
Kendisi bildiğin muhasebe aktif ve pasifleri yazıyor. Kalem kalem yazıyor hocam. Mesela telefon faturanız örneğin aylık yüz lira geliyordur, yüz elli lira geliyordur. Neleri kısabiliriz? Yani şuna ihtiyacım var mı, buna ihtiyacım var mı? Kalem kalem hesaplayıp belki böyle bir dönemde e, birazcık değil mi hocam?
Çok güzel, evet.
Zorlamak lazım.
Evet, evet.
Yani bir kere insan e, borcunu da söyleyebilmesi lazım.
Tabii.
Hani e, aktif şekilde, rasyonel şekilde e, bütçesi yönetebiliyorsa Yüzleşmesi lazım.
Tabii. Dürüst.
Benim kardeşim borcum var, bu borcu ödeyebilmem lazım. Öncelikle nasıl ödeyeceğim? Buna bakması, kendine bütçesini tanıması gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla kalem kalem yazalım değil mi hocam bunların hepsini?
Şöyle, e, bununla ilgili artık uygulamalar bile var. Yani cep telefonunda ev bütçesi uygulaması var mesela.
Ne güzel.
Yazıyorsunuz gelirinizi, giderinizi. Arkadaşınız çok güzel yapmış. Benim de var öyle bir arkadaşım. Ticari işletmesinde her şeyi gelir ve gider olarak yazıyor. Yani bir bardak su, şey, bir şişe su aldıysa onu da gidere bir lira olarak yazıyor. Hı hı. Bu ne demektir? Kendini ve işini, daha doğrusu harcama kalıplarını ve gelir kalıplarını net olarak ortaya koyabilmek demektir. Bunun sana sağlayacağı en büyük avantaj ne? Erken uyarı verir sana. Evet, gelirin giderini artık karşılamıyor. Buna göre giderini ne yap? Durdur bir şekilde. Ben öğrenciliğimden hatırlıyorum üniversitede. Ee, tabii dışarıda okuyoruz, para sınırlı. Bir bakıyorsunuz ay sonuna doğru sıkıntılar başlıyor. O zamanlar akşam yemeği fişi verirlerdi. Bu akşam yemeği öyle mi?
Sizin zamanınızda da vardı hocam, biliyor musunuz? Mükemmel. bir lira yetmiş beş kuruş yerine geçiyordu devlet yurdu ama ne kadar şunu bilmiyorum.
İşte çok cüzi bir şey. Ee, yarım ekmek arası tahin helvası alabiliyorduk mesela onunla.
Ya.
Onu akşam yemeği olarak kullanıyorduk. Yanına da çay alıyorduk. O bizim için çok güzel, lezzetli bir şeydi. Bundan da ben hep keyif almışımdır. Yani ne kadar kötü tüketemiyorum falan da demedik. Ee, o zamanki tüketim kalıpları biraz daha dardı.
Şükürler olsun ki onları gördük hocam. Onu görmek güzel bir şey.
Evet, evet.
Yani çok varlığı görüp de yokluğa düşünce bence insan çok daha ters olabiliyor ama yokluğu görmek lazım, e, empati kurmak lazım insanları anlayabilmek için ve o hani gönülden samimi olabilmek için aslında.
Da psikolojik. Evet. Yani bugün de tabii ki, yani bugün de bir ekmek arası tahin helvası yediğinizde mutlu olabiliyorsunuz.
Çok.
İşte e, geç, yeni nesilde belki bunlar eksik. Yani yeni nesilde evet yirmi iki çeşit kahvaltı olmadığı takdirde bir mutsuzluk olabiliyor. Ya da yirmi çeşit var ama neden işte e, X ürünü yok deyip mutsuz olabiliyor çocuk yani.
Evet.
Doğal olarak bizim e, geçmişten gelen bu e, geleneksel yapımız aslında çok güzel. Bunun da e, gelecek nesillere aktarılması gerekiyor.
Kesinlikle hocam. Şimdi böyle e, ve tabii yani dünya o kadar değişik ki biz işte az önce söylemiş olduğunuz Hado sporu gibi.
Evet, evet, evet.
Hani böyle birçok o çocuklar ve gençlerin dünyası bambaşka. Aileler orada empati kurma noktasında da zorlanıyorlar.
Tabii.
Dolayısıyla da maalesef işte Ali bir şey yapınca Veli de istiyor. İşte anneler babalar da Ali'den geri kalmasın diye Veli'ye ve bu anlamda işte sussun diye iPad'i veriyor, onu veriyor, bunu veriyor vesaire.
Tabii, tabii.
Hani birazcık daha da böyle tüketen bir nesil var. Ee, o mesela gençlerdeki değişimi fark ediyor musunuz hocam?
Evet. Ve tüket
Öğrencilerinizin jenerasyonu. Mesela kaç, birinci sınıfa başlayanlar kaç yılında doğmuş oluyor şu anda?
e, yani tam olarak onu hatırlamıyorum ama yani on sekiz on dokuz yaşında olduğuna göre yani iki binli yıllarda diyelim. E, yaklaşık ben yirmi beşinci yılıma girdim akademide, e, otuz Ocak itibarıyla. Doldururken de burada oluruz inşallah, hep beraber kutlarız.
İnşallah, inşallah.
E, yirmi beş yıl önceki öğrencilerimize bakıyoruz. E, araştırma yönünde çok daha hevesliydi. Şu anda araştırma yönünde çok fazla heves görmüyoruz. Çünkü bilgi o kadar her yerden akıyor ki değeri kalmadı. Bunu bir araştırmaları lazım, ayrıştırmaları lazım. E, tüketim olarak da baktığınızda geçmişteki öğrencilerle şu andaki öğrencilerin tüketim kalıpları elbette ki çok farklı.
E, daha geleneksel, e, konservatif bir tüketim vardı eskiden. Şimdi daha e, şovenist bir tüketim diyelim. Yani bir kafede oturduğunuzda o kafenin adı bile e, sizin için bir prestij konusu olabiliyor öğrenci için. E, tabii o kafedeki fiyat seviyelerine baktığınız zaman e, öğrencinin bunu karşılayabilmesi çok zor da olabiliyor. Bu da öğrencilikte bir gelir gider dengesizliği meydana getirebiliyor ama ben öğrencilerimden şu açıdan çok memnunum. E, genel anlamda e, üslup olarak, ifade olarak kendilerini ifade edebilme gücü açısından gayet yeterliler, gayet başarılılar. Burada temel eksik, bu bizden de kaynaklanan bir eksik. Yani ben hep söylüyorum, yirmi yıl önceki iktisat öğretisini hala öğretiyorsak ortada ciddi bir problem var.
Evet, kesinlikle çok haklısınız.
Yani bugün e, makroekonomi, mikroekonomide yirmi yıl önceki tekniklerle ya da pazarlamada yirmi yıl önceki tekniklerle siz hala eğitim veriyorsanız profesyonel iş dünyasında bu çocukların yeri olamıyor maalesef.
Evet.
O yüzden e, artık interdisipliner bir iktisat eğitimi, bilgisayarla, işte bilgisayar bölümüyle, pazarlama bölümüyle entegre edilmiş, finans bölümüyle entegre edilmiş bir iktisat öğretisi vereceğiz ki onlar daha profesyonel, daha iyi yerlerde iş bulabilme şanslarına sahip olsunlar.
Evet, ve yani
Yani neticede mukayese edersek şu anki jenerasyonun aslında e, patlama gücü eskiye göre daha fazla. Çünkü kendini geliştirebilecek çok fazla materyale sahipler.
o var ama şimdi şey, armut piş ağzıma düş durumu da var.
Var.
Mesela ben de bazen yapıyorum. Böyle mü- mükemmel bir insan gibi tanım, tanımlamak istemiyorum. <laughs> Lütfen yanlış anlamasın izleyicilerimiz. Twitter çok önemli mecra.
Evet.
Oradan gerçekten de hani hap niteliğinde biraz da mesleki deformasyon, hani işin ana hatlarını alıp hemen izleyiciye aktarma noktasında oluyor ama günümüz birazcık daha böyle hocam okumadan manşeti verip hemen e, işte bin karakterle işte Twitter'ın bile yazı karakter sayısı var biliyorsunuz.
Hı hı. Tabii, evet. Evet.
Hani o kadarlık bir algımız oluyor, o kadarlık bir sabrımız oluyor aslında. Eskiden Meydan Larousse'lar vardı. Biz gezici kütüphanelerde ödev yapardık.
Tabii, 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 tabii.
Sizin <laughs> verdiğiniz ödevleri.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Bizim de aldığımız ödevler, biz de sizlere aktarmış olduk.
Evet.
O açıdan çok doğrusunuz. Biz e, çocuklar bir de geleneksel olarak test sisteminden geliyorlar. Yani ilkokulda ikinci sınıfta A B şıkkı, üçte A B C, dörtte A B C D, beş, altı, yedide itibaren de beş şıklı testle büyüyorlar. Ee, daha sonra üniversitelere geldiklerinde açıklama sorularında çocuklar ciddi manada gençlerimiz afallıyor. Ben mesela bazen açıklama sorusu soruyorum, bir cümle yazıyor. Bir cümleyle diyorum sen tam puanı nasıl bekliyorsun ama yazmışım hocam diyor. E, kırk puan alacaksın. Şeyleri sayıyoruz, e, kelimeleri sayıyoruz, altı tane kelime oluyor. Doğal olarak e, şu anki nesil itibarıyla bu algıdaki zayıflama belki de az önce ifade ettiğimiz gibi e, bu test kültürü.
Hocam kompozisyon dersi koyun bence okula siz.
Edebiyat dersleri var, Türk dili dersleri var aslında.
Vallahi ekstra kompozisyon yazsın hocam. Biz çok yazardık.
Biz ödev vermeye çalışıyoruz. Ödev yazı, onda da copy-paste tekniğiyle biraz başımız belada.
<laughs>
Yani teknoloji ve bilim, teknoloji ve e, bilgi akışkanlığı kimi zaman böyle olumsuz sonuçlar da meydana getirebiliyor.
Doğru vallahi. Hocam ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık diyelim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Trakya Üniversitesi'nden öğretim üyesi Profesör Doktor Ayhan Aytaç hocamızla hem Türkiye hali hem gençlerin hali hem de bugün Sevgililer Günü'ne dair konuşmuş olduk. Şimdi bu iş tabii böyle e, ekonomiden biraz daha aile tarafına ve bütçe tarafına gelmiş olduk. Bir de sektörler var. Sektörlerde neler oluyor? Tabii ki sevgili arkadaşım Serpin Alparslan Sektörel Bakış programıyla sizleri bekliyor. Ama önce kısa bir ara, sonrasında Serpin Alparslan.